Ülke ekonomisi adına faydalı hizmetleriyle adından söz ettiren çok özel bir işletmeye konuk oluyor ve firma yetkilisiyle sektör hakkında çok özel bir röportaj gerçekleştiriyoruz.
Gelişen yapı sektörüne paralel olarak büyüyen ve sektörde güçlü bir konuma ulaşan işletmeler arasında yer alan Kalite Grup, bünyesinde çelik kapı, modern mobilya ve inşaat alanlarını barındırıyor. Gebze'nin parlayan yıldızı niteliğinde olan Yıldız Park projesiyle ön planda olan işletmenin kurucusu Turgut Danacı, Gebze'de sürdürdükleri faaliyetlerini güven ilkesiyle koruduklarını belirtiyor.
bin dokuz yüz seksen sekiz yılında ticari hayatım başladı. Tosya, Kastamonu, Kastamonu Tosya'da başladı. Ee, iç kapı üretimi, daire, daire iç kapıları üretimiyle başladık. Ondan sonra İstanbul'a geldik, Pendik Kaynarca'ya. Orada iç kapı satışı, çelik kapı satışı, Kayseri'den çelik kapı alıp satıyorduk. Mutfak dolabıydı. İnşaat üzerine
iki bin altı yılında inşaat sektöründe mini site olarak adlandırdıkları konut yapımını gerçekleştiren işletme, kısa sürede projesini tamamlıyor ve bölgede farkındalık yaratıyor. Aynı zamanda mobilya alanında da hizmet veren firma, dekorasyon konusunda da oldukça başarılı işlerle müşterilerine hizmet sunuyor.
iki bin altıda bir inşaata başladık. İnşaata otuz dairelik bir projemiz vardı. Onu gerçekleştirdik. sekiz ay zarfında onu yaptık. Güzel bir, farklı bir imaj yarattık o, o bölgede. Dedik yani olmayan bir bina yapalım. Dikkat çeksin. Yaptık yani asansörü, kapalı garaj. Mini, mini site gibi oldu. Tek blok olduğu için. Mini site oldu. Ondan sonra mobilya mağazası açtık. Bizim bir altı yüz metrekare mobilya dükkanımız vardı. Oraya mobilya, ev mobilyası olarak da işe girdik. Bu da güzel. Böyle şey Güzelyalı'da, Pendik Güzelyalı bölgesinde. Ee, sonra bir yetmiş dairelik proje. Gebze'de bizim bir kalfa vardı. Kalfamız orada bir inşaat yapmıştı. yirmi dairelik bir blok yapmıştı. Onun dekorasyon işlerini yaptık. Oradan da o bölgeden gezerken Bu şimdi olan yerimizi keşfettik. Çok havadar, yakın ulaşım bölgesine, her türlü ulaşıma yakın. İstanbul'un birleşim noktası. Kocaeli, Gebze ile İstanbul'un birleşim noktası olduğu için Yeni Mahalle, Bayramoğlu üçgeninde E beş üzeri, Yeni Bağdat Caddesi iki yüz metre. Hoşumuza gitti yer konumuyla beraber, konumuyla. Etrafı da çarpık yapılaşma yok, hep konut alanına müsait bir yer.
İşletme kurucusu Turgut Danacı, insanların ihtiyaç duyabilecekleri tüm detayların ve hayat kurtaracak nitelikte olan yeniliklerin bulunduğu projelerinden bahsediyor.
dört bin metrekare arsamızı komple boşalttık. Altı komple garaj yaptık. Yani dışarıda hiçbir araç kalmayacak şekilde garajlarını koyduk. Üstü de yeşil, yeşillendirdik üstünü de. Çocuk parkları, süs havuzu, botanik havuzları işte, kamelyalar. Yani güzel bir yaşam alanı sunuyoruz o bölgemize. Bir ilk olacağız dedi. Bölgeyi keşfettik. O bölgede çok güzel havadar, deniz manzarası, şehir manzarasıyla spor salonları olsun, e, toplantı salonu, e, yönetim odasıydı, e, çocuk kreş. Yani orada oturan bir aile sabah saat yedide çocuğunu bırakır, işine gidebilir rahatlıkla. Yaşam satıyoruz diyelim.
Firma bünyesinde hayata geçirilen tüm konut projelerinde en kaliteli malzeme ve nitelikli iş gücü kullanılıyor. Yapımına başlanılan projeler kısa sürede şekillendiriliyor ve binalarda önemli kavramlardan biri olan mantolama sistemi kalite kapsamında uygulanıyor.
Bizim inşaat on ikinci ayın iki bin on iki on ikinci ayın yirmi ikisinde temel attık. yedi ay zarfında şu anda kabalarımız bitti, sıvalarımız bitti. Ee, dış cephe montalarımızı yapıyoruz. Bir iki üç ay sonra tamamen kendini gösterecek. Dışını, iç, içini, dışını komple kara sıvayla kaba sıvasını vurduk. Üstüne saten alçı, alçı sıvayı çektik. Yani hiç kısmadık bir yerinden. Dış cephenin montalaması var. Montalama üzerine betopan. Betopan uygulaması yapıyoruz. Tepenin betopanı kaliteli şekilde. Bu bölgede, Anadolu bölgesinde çok nadir görünen betopan. Dış cephe maliyeti, maliyet çok maliyetli bir kaplama olduğu için kimse uygulayamıyor.
Standartların üzerinde yaşam alanları oluşturan işletme, aynı zamanda uygun fiyat politikası uygulayarak müşterilerine sorunsuz bir şekilde konut sahibi olmanın yolunu açıyor.
Fiyatlarımız emsaline göre çok düşüktür. Emsaline göre düşüktür. Yani e, şu anda iki artı bir dairelerimiz var. bir artı bir var. üç artı bir dairelerimiz var. dört artı bir iki yüz on metrekare düblekslerimiz var. üç artı bir düblekslerimiz var. Bundan sonra da daha güzel olacak. Gebze'nin ufku açılacak bu projeyle.
Firma bünyesinde hizmet veren mobilya mağazasında alternatifi artırmak ve beklentileri karşılamak adına tek markaya bağlı kalınmıyor ve her zevke hitap edebilecek farklı modellerle müşterilere zengin ürün çeşitliliğiyle hizmet veriliyor.
Mobilyada da marka üzerine e, giremedik. Yani marka, herkes bir marka üzerinde devam etmemizi istedi. Yok, biz dedik biz ihale şey fuarlara gidiyoruz. Değişik mobilyalar görüyorsun başka firmalardan. Onu tek bir marka sattığın zaman onu katamıyorsun. Onu değişik tarzlarda, e, fuarlarda farklı mobilyalardan alıp koyabiliyoruz. Tek bir markaya bağlanmadığımız için değişik tarzda mobilyalar bulundurabiliyoruz rahatlıkla. Onun için istediği her kesimden değişik modellerden beğenebilecek bir pozisyon, yani şeydedir, konumdadır.
Kurulumundan bu yana kaliteden ödün vermeden müşteri beklentilerini en güzel şekilde karşılayabilme çabası taşıyan ve güvenilir hizmet anlayışıyla müşterilerine çözüm ortağı olan işletmenin kurucusu Turgut Danacı son olarak oluşturdukları sosyal donatılara sahip yaşam alanlarından bahsediyor.
Bizim yetmiş daire iki dükkanımız vardır. Dükkanlar dış cepheye bakıyor. Bahçe düzenini bozmayacak şekilde cadde arka tarafa bakıyor. yetmiş daire iki artı bir, üç artı bir, dört artı bir, bir artı bir dairelerimiz mevcuttur. Yarısı şehir manzaralı, yarısı deniz manzaralıdır. Projemiz işte o Gebze, Gebze Yıldız Park. Gebze'nin yıldızı diyoruz. Yıldız Park'la parlayacaktır inşallah. Onda iddialıyız. Ee, konumuyla, şeyle çok güzel bir proje uyguluyoruz oraya. Çevremizde boş, müsait olduğu için proje değişik projelerden daha farklı projeler uygulanır inşallah. Yani o bölgeye farklı bir imaj verirsek ne mutlu bize.